Çift Vuruş'tan merhaba. Dün büyük bir derbi oynandı. Beşiktaş-Trabzonspor derbisi. Çok zor günler geçiren Trabzonspor için belki de bir isyan maçıydı. Emre, maçı nasıl yorumluyorsun? Öncesinde konuşmuştuk seninle zaten ama oyun olarak iki takım da bir şey vaat etmiyor diye biraz gol bekliyorduk ama gol konusunda beklentimiz çıkmadı.
Merhaba Okan. Ya seninle zaten dediğin gibi maç öncesinde iki takımın da fazla alan bulacağını ve yerleşim hatalarının goller getirebileceğini söylemiştik. Böyle olmadı, yanıldık. Maç golsüz bitti. Şenol Güneş bile gollü bir maç bekliyorduk demiş maç sonu yorumlarına baktığımda. Beşiktaş ilk yarıda reaktif bir oyun oynadı. Oyuna tempo kazandırmaya çalıştıkça Trabzon merkezi takım halinde iyi alan kapattı ve Trabzon kontrollü çıkmaya çalıştı. Topu yavaş dolaştırdı biraz. Dolayısıyla ilk yarıda saha içinde konuşulacak da bir şey yoktu. Berbat bir oyun olduğuna dair de herkes hemfikirdi. İki takım da 3. bölge civarında çok fazla top kaybı yaşadı. Ceza sahasında topla buluşmalar azdı. İkinci yarı topla oynama üstünlüğü Beşiktaş'a geçse de bu Trabzonspor'un aslında bir nevi istediği bir şeydi. Bu sayede de istediği alanları buldu. Bununla birlikte de pozisyonlar geldi. Trezeguet'in iki tane pozisyonda beceriksizliğini gördük. Artı Mert'in de müthiş bir performansı vardı. O skoru belirledi bence. Mert'e ayrı bir parantez açmak lazım bu arada. Yani bu sezon kaçıncı kez Şenol Güneş ipten aldı bilmiyorum. Ama bence Beşiktaş adına sezonun oyuncusu diyebiliriz. Valerian dönemindeki Ersin'le kıyaslandığında arada büyük bir skora etki etme farkı var. Trabzonspor için dediğin gibi ayağa kalkma maçıydı. Bunu bir ölçüde başardılar. Bugün de Nenad Bjelica ile anlaştıklarını öğrendik. Bakalım sezonun geri kalanını nerede bitirecekler? Beşiktaş için de bence bu sezona bir nokta oldu. Çünkü ilk ikiden bence bu maçla birlikte koptular. Yani sezon daha devam ediyor ama ben ilk ikiye oldukça uzak kaldıklarını düşünüyorum. Bence esas saha dışına dair konuşulacak bir şeyler var Beşiktaş'la ilgili. Dün sezon başında 3 gollü 4 gollü galibiyetlerde bile İsmail'i gömen yorumcuların hiçbirinin Şenol Güneş'i yine eleştirdiğini görmedik. Yani puan kayıplarının suçlusunun hala Valerian İsmail olduğunu yazanlar var, konuşanlar var. Ya bu korkunç algı yönetimi devam ediyor Beşiktaş'ta. Beşiktaş Şenol Güneş'le Galatasaray'a ve Sivas'a kaybetti. Antalya, Gaziantep, Karagümrük ve dün de Trabzon'la berabere kaldı ve 14 puan kaybetti. Kasımpaşa, Konya, Kayseri ve Alanya maçlarında Mert kurtardı. Dünkü gibi. Ve doğrudan hedef olan kupadan elendi Beşiktaş ama suçlusu Valerian İsmail'miş. Yersen tabii.
Ya şimdi hatırlarsan ben hep Beşiktaş iki ileri bir geri şeklinde gider diye konuşuyordum. Şenol Güneş'le 14 puan kaybetti Beşiktaş. Tabii ki şimdi Beşiktaş'taki oyuna bakarken ben hep şöyle baktım. Hani insanlar Beşiktaş'ı şampiyonluğa aday olduğunu, yani Fenerbahçe maçında oluşan rüzgar Beşiktaş'ı çok böyle büyük bir enerji yaratmıştı ama şimdi Beşiktaş'ta mesela kendi sahasında oyun oynadığı anda galip geldiği zamanlar 5 maç üstü aldığında coşkudan gelen bir oyun vardı yoksa oyundan gelen bir coşku vardı. Bence bunun kararını veremediler hem yorumcular hem de Beşiktaş tarafı. Bence Beşiktaş'ta coşkudan gelen bir oyun vardı. Yaratılan ruh hali ve enerji oyunu itekleyici güç olmuştu. Bu biraz yanıltıcı aslında böyle zamanlarda. Hatırlıyorsan hep söylediğimiz şey, yani oyun geçici zamanlarda size enerji verir ama gerçek bir oyun yoksa ileriye taşımaz bu durum sizi. Beşiktaş bunun sancısını yaşıyor. Mert'in olağanüstü başarısı Ben maçı aldığını düşünüyorum ki bir iki maç daha Mert çok başarılıydı. Hatta Fenerbahçe'nin penaltısını da kurtarmış hatırlarsan. Dolayısıyla Mert'in yarattığı çok ciddi başarılar var. Yani Beşiktaş'ı bu noktaya getirmekte. Şimdi Beşiktaş'ın bence temel problemlerinden biri orta sahadaki problemi. Yani mesela ben Gedson Fernandes'i transfer etmenin bir takıma ne katacağını çok merak ediyorum. Çünkü Gedson Fernandes topu her aldığında topla dribling yapmak üzerine hareketleniyor ve topla hareketli olmaya çalışıyor.
Okan, geçen sene Gedson Fernandes'in transferi ne kadar konuşulmuştu hatırlıyorsun. Hatta bununla ilgili yani olmazsa olmaz mutlaka almamız gerekiyor diye neredeyse bir sosyal medya kampanyası başlatılmıştı yine. Ve ben o gün şöyle bir cümle kurmuştum. Gedson Fernandes dünyadaki tek merkez orta saha oyuncusu mu? Yani nedir alameti farikası? Kaldı ki Benfica'da sadece bir 45 dakikası vardı. İnsanlar bunu sorgulamadı gelirken. Gedson'un Benfica'da, Tottenham'da tutunamamasının en büyük sebebi pozisyon bilgisinin zayıf olması. Pozisyon bilgisi çok zayıf.
Ya şöyle anlatmak lazım. Gedson Fernandes aksiyon bölgesine topu gönderen adam değil. Topla kendi gitmeye çalışan adam. Yani daha böyle net anlaşılmıştır yani.
İşte bunu yaparken neye sebep oluyorsun? Alanını boşaltıyorsun.
Alanını boşaltıyorsun.
Merkezi boşaltıyorsun.
Bütün taktiksel dizilimde arkadaşlarının çünkü merkezdeki oyuncu tüm oyunculara belli mesafede durmak zorundadır ya. Gedson Fernandes bunu sağlayan bir oyuncu değil. Dolayısıyla bu bütün taktik, yani dizilişlerde problem yaratıyor. Dolayısıyla ben de Gedson Fernandes'in çok ciddi sıkıntı yarattığını düşünüyorum maçta. Bununla beraber ben Trabzonspor'u şöyle beğendim. Müthiş bir enerjiyle oynamaya çalıştılar. Markovic, Abdülkadir Ömür ikinci yarı işte şeye girdi, Trezeguet girdiğinde de ama işte dediğim gibi Mert iyi günündeydi. Ve bazı tercih hataları yaptı Trabzonspor. Ama ilk yarı çok bir ilk yarıydı. İki takım da ne oynadığı belli olmayan bir ilk yarı oldu. Beşiktaş'ın ben birkaç maç daha sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum bazı maçlarda ama Galatasaray Günce iç saha maçı Beşiktaş için büyük bir test maçı olacak.
Onun öncesinde ben Ümraniyespor maçının çok zor geçeceğini düşünüyorum.
Yani evet, Ümraniye hızlı çıkışlar yapabilen bir takım. Geçiş oyununu oynayabilen bir takım. Ben hani dediğim gibi Beşiktaş'ın bu yıl hep böyle, beklentimiz hep seninle konuştuğumuz üzere böyleydi. Beşiktaş bir iki maç kazanıp sonra tekrar bu seviyelere tekrar gelebilir yani. Tekrar puan kayıpları yaşayabilir. Emre ağzına sağlık. Şimdi bu hafta için maçlar yapılacak. Yarın Alanyaspor Galatasaray maçı olacak. Çarşamba artık büyük maç bizi bekliyor. Başakşehir Fenerbahçe maçı. O maç da Fenerbahçe'nin geleceği açısından çok önemli. Beşiktaş bu hafta içi oynamıyor, Hatay'a denk geldiği için. Umarız güzel maçlar izleriz. Hafta içi tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Okan. Herkese iyi haftalar.